2 aydan uzun süredir yağış almayan ve artan buharlaşma ile su kullanımı nedeniyle Sapanca Gölü'nün seviyesi kritik eşik olan 29,90'ın altına düşerek 29,88'e geriledi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi gölün su kalitesi ve ekolojik dengesini korumak için önlemleri sıkılaştırdı. Yeni önlemler kapsamında endüstriyel su kullanımı sınırlandırılacak, park, bahçe ve süs havuzlarına su verilmesi durdurulacak, tarımsal sulamada içme suyu kullanımı denetlenecek, su tüketimi yüksek konut ve ticari kullanıcılar izlenecek. Önlemler su seviyesi 29,70'in altına inerse Sakarya genelinde uygulanmaya başlanacak. Son 5 yılın ortalamasına göre 149 santimetrelik su kaybı yaşandığını belirtildi. SASKİ ayrıca su kullanımı ile ilgili yetkili kurumlara resmi yazı göndererek destek talep etti. Kurumdan yapılan açıklamada Sapanca Gölü tarihinin en zorlu yazını yaşıyor. Su kalitemizi korumak için hem teknik çalışmalar hem de denetimler arttırıldı. Vatandaşlarımızdan da suyu tasarruflu kullanmalarını istiyoruz denildi. Kıyılarda 15-20 metreye varan çekilme ve kuruyan dere yatakları kuraklığın etkisini gözler önüne sererken gölün geleceği için su tasarrufu zorunlu hale geldi.